Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tamer. Minecraft'a hepinize hoş geldiniz diliyorum. Ve evet, bir saniye. Hı. Yok. Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Ben Tamer. Minecraft hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an Minecraft'tayız. Ee, kılıcımız, okumuz, e, balta ve çapara şeyimiz var. Abi reklam yine ya. Nedense ben hiç reklamları sevmiyorum arkadaşlar. Heh, reklamdan çıktık. Evet arkadaşlar, şimdi bir gezinti yapacağız. Evet, sizinle bir ev, ev yapacağız arkadaşlar. Şu tepeye yapmayı düşünüyorum. Nasıl olur? Nasıl bir ev yapayım, zengin fakir mi? Bunu yazın arkadaşlar. Lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Beni Facebook'ta takip edin arkadaşlar. Facebook'umdaki Tamer Bozkurt dilsiz yazın. O çıkar zaten. Bozkurt ve gelen fotoğrafım var. İstek atın. Ben de kabul edeyim. Evet. Şuraya kut, e, tamam. Ee, ondan sonra şuraya atalım. Evimiz arkadaşlar. Heh. Ev yapıyoruz. Evet. Şöyle güzel oldu. Şu arkayı da yaptık mıydı? Ama biraz yamuk geldi gibi ya. Neyse, Allah'ın verdiğini yaparız.
Evet. Şurada kapattığımızda bitmiştir. Hı. Şu reklamlardan biraz şey olacağım arkadaşlar. Ama onu halledeceğim. Evet. Arkadaşlar ben e, inşaatçıyım ve bu evi yaptım. Şimdi evin sahibiyle konuşacağım. Ne derse tamam yapacağız. Evi satın alacağım. Sanki biraz ince geldi. Kapımızı da yapak. Heh. Evet. E, şurayı da kapatalım. Kapattık mıydı? Oldu demektir. Evet. Gidelim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ev sahibi. Abi selamünaleyküm. Evini evini yaptım. Ben inşaatçıyım, sen geçen gün konuşmuştun. Evet abi.
Ee, abi evini satın almak istiyorum. Evini beğendim, bir de kendim yaptım gerçi. Kaç dolar? altı bin dolar. Durun bir sana karışacağım. Ev sahibi görmesin. Biz parayla yaptığımızı. Hadi. Heh. Al abi, verdim. Al da ayrını gör dedi. Şimdi evimize gidelim. Yatak matak alalım. Ee, şurayı kapatak. Ha, tam olur. Ha. Tamam. Evet arkadaşlar, bu kadarımız yeter. Haftaya bir bölüme daha geliyoruz. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve, ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda abi şunu yap, abi ne zaman geleceğim falan falan yap. Ee, abi bir de arkadaşlar, e, kendinize iyi bakın lütfen, beğenin, kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Akşam da oluyor ya. Manzara gidiyor, manzara gidiyor. Bay bay. Bay bay.